Genç, yaşlı herkeste görülen kalp spazmı nasıl oluşur, nedir ve kalp spazmı geçiren biri ne yapmalı? Şimdi Profesör Doktor Azem Akilli'den öğreneceğiz. Efendim, kalp spazmı öncelikle nedir?
E, kalp spazmı koroner damar dediğimiz kalbin üzerinde seyreden e, ve kalbin kaslarını besleyen damarların tıkanmasıyla oluşan ve sonuçta enfarktüse kadar, kalp krizine kadar ilerleyen bir süreçtir. Bunların bir kısmı damardaki bu spazm veya tıkanma geçici olduğu için kalpte yaptığı hasar da az olmaktadır. Fakat eğer damar tam tıkanırsa o damarın beslemiş olduğu kalp kasları tamamen öleceği için kalpte kalıcı bir hasar meydana gelmektedir.
Peki engellemek için neler yapılmalı? Çok da genç yaşta vatandaşlar kalp spazmı geçiriyor artık.
Şimdi maalesef e, ülkemiz için e, gençlerde enfarktüs ve kalp hastalıklarının sık görülmesi e, bir vaka. Çünkü bizim yaş ortalamamız yirmi beşin altında. Fakat enfarktüs ve kalp hastalıkları sıralamasına baktığımız zaman Avrupa ülkelerine göre neredeyse ilk sıralarda yer alıyoruz. Bunların başında genç yaşlarda enfarktüs geçirmenin ya da kalp hastalığı olmanın e, en önemli nedenleri tabii yine altta yatan risk faktörleri dediğimiz kalp ve damar hastalıklarına yol açan e, risk faktörleri. Bu risk faktörleriyle daha erken yaşlarda mücadele etmemiz lazım. E, bu risk faktörleri müsaade ederseniz kısaca birkaç tane sayayım. Örneğin sigara içilmesi en sık e, başta gelen e, risk faktörlerinden bir tanesi. Maalesef yirmi yaşın üzerinde erişkin yaş gruplarında erkeklerde yüzde elliden fazla, bayanlarda da giderek artan sıklıkta yakın döneme kadar bu artış göstermekteydi. Hükümetin Sağlık Bakanlığı'nın politikaları bu anlamda çok e, olumlu yansımış durumda. Sigara içme oranının bir miktarda olsa azalması, e, açık alanlarda en azından ya da işte belli mekanlarda sigara içilmesinin engellenmesi, bu doğru bir politika. Sigaranın dışında diğer majör risk faktörü, başlıca risk faktörü bizim toplumumuz için tabii şişmanlık, şeker hastalığı, kolesterol yüksekliği, maalesef stres, kişinin ailesiyle ya da kendi hayatıyla ilgili ya da toplumsal stresler, bunlar etkiliyor. Hipertansiyon, ailesinde kalp damar hastalığı varlığı gibi değişik risk faktörlerini sıralayabiliriz.
Kesin belirtileri nelerdir?
Şimdi enfarktüs, kalp krizi ya da kalp spazmı dediğimiz şeyde en sıklıkla hastanın anlayabileceği şey göğüs ağrısıdır. Genellikle göğüsün ortasında e, şu bir avuç içi büyüklüğünde e, olan bastırıcı tarzda onu rahatsız edici, boğazına doğru çoğu kez yayılan ya da sol kola, sol omuza yayılan göğüs ağrısıdır. Fakat tabii çok tipik olmayabiliyor bu ağrılar. Bazen gelip geçiyor. Özellikle yol yürüdüğü zaman, işte bir yere yetişmek istediği zaman veya stres, üzüntü gibi değişik şeylerle eğer göğsünde bir sıkıntı olursa, yanma olursa, baskı hissi olursa hemen bir doktora gidip elektro çektirmesi gerekiyor. Bunun dışında karın ağrısı şeklinde, sırt ağrısı şeklinde ya da sol kola gelen ağrılar şeklinde en sıklıkla ağrı şeklinde gelir. Onun dışında ritim bozuklukları, kalp çalışmasının düzensiz oluşu gibi değişik veya aniden bayılma, fenalaşma gibi şikayetler olursa bir doktor kontrolü gerekiyor.
Yakından iyi davranacağım. Onların hasta andımız var. Türkçe, Yunanca, Yunanca biliyor muyuz?